TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün standart ürün incelemelerden farklı bir bölüm yapacağız. Çünkü geçen hafta kafama bir şey takıldı. Haftalık gündemin teknoloji haberlerini değerlendirdiğimiz yayının geçen haftaki bölümünü dinlediyseniz Amazon'dan i9 işlemci satın alıp da aldığı işlemcinin gerçekten i9 olmadığını anlayan bir kullanıcının haberini yapmıştık. Dünyada gerçekleşiyor, Türkiye'de değil ama Türkiye'de de olmaması için bir neden yok. Şöyle bir durum var. İşlemciler çıktığından beri her zaman işte aldığınız işlemciden daha yüksek bir işlemci gibi üzerine yazılar yazılarak ya da eski bilgisayarlar daha yüksek işlemciye göre ayarlanarak kullanıcıyı kandırmaya çalışır kötü niyetli satıcılar. Hepsi değil de kötü niyetli olanları. Şimdi bu yine hortlamış gözüküyor. Intel işlemcilerin üzerindeki metali, o yazıların yazıldığı metali komple değiştirerek ya da belki imal ettirerek işte i7, i9 diye falan satıyorlarmış. Bu benim kafama takıldı. Ne yapabilirsiniz böyle bir konuda? Bizim sürekli TeknoSeyir'de bu işimizi yaparken kullandığımız bir demet yazılım var. Bunlara biraz da alternatiflerini de ekledim. Sistem tanımlama yazılımları bir derlemesini yaptım. Bazılarını siz zaten CPU-Z falan biliyorsunuz, kullanıyorsunuz muhtemelen ama bilmeyenler de vardır. Hemen hepsi de ücretsiz yazılımlar. En öne çıkanlarını bir 10 dakika beraber konuşalım. Sonda da belirteceğim, şunu en başta da belirteyim. Tabii ki dünyadaki bütün bu işi yapan yazılımlar bunlar değil. Bunlar öne çıkanlar. Benim bildiklerim, bizim TeknoSeyir'de kullandıklarımız. Sizin de bildiğiniz iyi alternatifler varsa yorumlarda tabii ki bizi bilgilendirin. İşimize yarar. Lafı çok uzatmadan başlayalım isterseniz. Şimdi en güzeli bir kere Windows'un hiçbir şey yüklemeden, hiçbir yazılım eklemeden, almadan Windows'un kendisinin çok kısıtlı bir donanım tanımlama olanağı var. Girelim. Bu arada hep ben Windows'tan, Windows yazılımlarından konuşacağım. Bu yazılımların bazısının Linux sürümü de var ama ana platformumuz Windows. Windows'ta eskiden beri DXDiag diye bir mini yazılım vardır. DirectX'in bir yazılımı. Bu Windows'un içinde yüklü geliyor. Hani bilgisayara bir şey yüklemeniz, belki bir showroom'da falan bakıyorsunuz. Bilgisayara bir şey yüklemeniz mümkün olmaz. Bu kendi içinde geliyor. Birazdan çalışacak. Tahmin edersiniz ki kısıtlı özellikleri var ama Windows'ta gelen bedava yazılım işinizi görür.
Evet, açıldı. İlk Türkçe, zaten Türkçe Windows'ta Türkçe. Kısıtlı ama ilk ekranında bakıyorsunuz işte işlemci 12. nesil Intel diyor. Bellek 32 GB. O tabi kilobayt olarak, megabayt olarak gösteriyor ama 32 GB bellek var. DirectX 12 olan bir bilgisayar. Bir de şu üstteki birinci görüntü, ikinci görüntü düğmelerine basarsanız bu bilgisayarda iki tane ekran kartı var. Bilerek bu bilgisayarda bu videoyu çektim. Birinci ekran kartı Intel'in UHD Graphics, yani dahili grafikler. İkincisi Nvidia RTX A2000. Ha, tamam. En temel özellikleri gördünüz. Tabi SSD ne marka, işte ses kartı şu destekleme, onlar yok. Ama bunları gördünüz. Ücretsiz Windows'a gelen bir araç. Ne yazık ki alabildiğine kısıtlı. İşi büyütmek için bu işe özelleşmiş yazılımlara ihtiyacımız var. Bizim en çok kullandığımız, bütün meraklıların en çok kullandığı yazılım herhalde CPU-Z'dir. CPU-Z. Fransız bir Frank Delattre diye bir arkadaş yapıyor bunu. 2000 yılından beri yayınlıyor. Ben 2000 yıl tam başlangıcını bulamadım. 2000 yılında 1.02 sürümü çıkmış. En geç buna kadar gidebildim. Daha öncesi de olabilir. Yani 25 yıldır <laughs> uygulamayı arkadaşın geliştirdiği ve ücretsiz sunduğu kesin. Bu tek exe dosyasından oluşan minicik bir uygulamadır. Reklamı falan yoktur. Ücretsiz olarak sunulur. Hani Türkçe destekli ama hani bu şeyde zaten görüyorsunuz, hani pek Türkçe olsa İngilizce olsa bir şey değişmiyor. <laughs> O yüzden kafaya takılacak bir şey değil. Sadece CPU'yu gösterir. CPU'nun bütün özelliklerini burada görebilirsiniz. İşte şu andaki çarpan ne? Şu andaki saat hızı ne? Sürekli değişiyor. Cache'in büyüklükleri, desteklediği SSE, SSE2 falan komut setleri, hatta 10 nanometre olması falan filan. Bütün bilgileri görürsünüz. Oldukça da isabetlidir. Gayet güzel. Bir iki tane hani işte anakart konusunda falan bilgi veren ya da belleğin o XMP profillerini falan gösteren özellikleri de var ama bunlar biraz kısıtlı. Hatta işte bir benchmark bölümü bile eklediler ama hani bir değecek bir şey görmüyorum. Hani biz de kullanmıyoruz. Ama zaten bizim incelemelerden de şu ekranı hatırlarsınız. Siz de zaten kullanıyorsunuzdur. CPU-Z çok önemli. Bir tek exe dosyasından oluşan, install gerektirmeyen, reklamsız, Shareware falan olmayan bir uygulama. Android'de de var. Çok başarılı değil ama var. Hepinize tavsiye ederim. Bizim de demirbaşımız. Şimdi CPU-Z deyince onun bir kardeşi var ama aslında üvey kardeş. Başka birisi GPU-Z var bir tane de. Aynı adam yapmıyor. Başka bir Tech Power Up diye bir site vardır ünlü. O sitenin geliştiricileri geliştiriyor GPU-Z'yi. Ama şey diye not düşmüşler. Biz isim için izin aldık diye not düşmüşler. Bu da yine bizim her ekran kartı, her laptop incelemesinde bizim ekranımızda gördüğünüz bir uygulama. Yine ücretsiz, reklamsız. Evet, bu ekran kartını gösteriyor. Ve ekran kartının gerçekten bütün özelliklerini sergiliyor bir ekranda. Bellek hızı, o andaki bellek hızı, turbo bellek hızı, efendim işte veri yolu, şey, hatta bakın şöyle bir şey vardır. Şimdi ekran kart, bu dahili ekran kartı, o yüzden bus yok diyor. Çünkü Yonga'nın işlemcinin içinde. Birden fazla ekran kartı olan sistemde şu aşağıdan değiştiriyorsunuz. Nvidia'ya getirdim. Şimdi Nvidia'nın grafikleri gelecek. Hatta şuradan refresh edelim. Evet, logo da değişti. Şimdi makinedeki harici ekran kartının özellikleri işte PCI Express 16 4.0. O bekleme durumundayken 1.1 gözüküyor. Çünkü enerji tasarruf moduna geçiyor. Onu şöyle bir ek şeyi vardır. Açarsanız 4.0'a çıktığını görüyorsunuz. Evet. Bu ekran kartı konusunda ideal uygulama yine ücretsiz, install gerektirmeyen, tıklayıp çalışan tek bir exe GPU-Z, Z ya da Z. Mutlaka kullanın. Bizim de en büyük yardımcılarımızdan birisi. Evet, biri CPU, biri de GPU uygulamasıydı. İki tane Z'li uygulama. Bunun dışında diskleri ne yapacağız? Biz her zaman bu bölümde ben benchmark yazılımlarını ya da hata belirleme yazılımlarına girmiyorum. Onları da eğer siz bu bölümü beğenirseniz onları da yaparız. Bilgi yazılımlarındayım. CrystalDiskInfo var. Bunu bir Japon bir geliştirici geliştiriyor. Yine ücretsiz sunulan bir uygulama. Bu bilgisayarınızdaki SSD, mekanik disk hepsinin hem temel özelliklerine bakın, mesela SSD'miz PCI Express 4x4'müş ve o modda çalışıyormuş. En temel özellikleri gösteren, sağdaki sütunda ömrünü gösteren, SSD'nin ömrüne kadar gitmiş, kaç saattir kullanılmış onu gösteren, şu aşağıdaki büyük pencerede de smart bilgileri, hani hata oranı falan filan onları gösteren bir uygulama, sıcaklığı da gösteriyor.
5-6 tane, 2-3 tane SSD'niz, hard diskiniz varsa hepsi yukarıda çıkıyor. Seçiyorsunuz. Burada bir tane var. Türkçe. Türkçe destekli. Ücretsiz, reklamsız, bannersız bir uygulama. CrystalDiskInfo. Bir de benchmark için, hızını ölçmek için Crystal Disk Mark var. Bizim yine her incelemede kullandığımız. O hız testi olduğu için onu dedim ya, başka bölüm yaparız onlara. Bu aynı geliştiricinin Crystal Disk Info'su. Diskler için. CrystalDiskInfo dediğim gibi ücretsiz, reklamsız ama isterseniz sitesinden bağış seçeneği var. Siz gönlünüzden kopan bir miktarda bağış geliştiricisine destek olabiliyorsunuz. Benim çok hoşuma giden ama biraz talihsiz bir uygulama Speccy ya da Speccy 64 bit sürümü. Şimdi görünüş olarak bu uygulamalar arasında bence en şık olanı. Şöyle siyah arka planıyla falan, ikonlarıyla görsel tasarımı harika. Ücretsiz. Bunu başka bir sürü uygulaması olan Preform diye bir firma ücretsiz dağıtıyor. Ücretsiz. Türkçe desteği var ama hani şu yukarıdaki menüden ibaret. Çünkü hani işletim sistemi falan o kısımlar aynı kalıyor. Kısıtlı Türkçe desteği var. Çok az biliyor Türkçeyi. 2010 yılından beri geliştirilmekte. Şeyi çok kötü. Güncellenmesi bırakılmış. 2020 falan gibi güncellenmesi durmuş. O yüzden şu anda bir sürü şeyi tanımıyor. Yazık olmuş. Çünkü şimdi birazdan çok daha felaket uygulamalar göreceksiniz. Bu gerçekten şık bir uygulama. Bir pro sürümü de var. 320 lira gibi fiyatla sunuluyor. Alınabilirdi ama güncellenmedikten sonra bir anlamı yok. Şu anda modern donanımların çoğunu tanımıyor. Yazık olmuş Speccy'ye. Umarım hayata döndürürler. Umarım güncellerler. Çünkü hem bilgileri yeterli, hem hani özet anlaşılır şekilde, hem de şık şekilde sunuluyor. Şu summary özet ekranında zaten en önemli şeyleri görüyorsunuz. Umarım hayata döner. İki boyutlu bir uygulamamız var. Bizim yine çalışırken çok kullandığımız, kişisel bilgisayarlarımıza da yüklediğimiz HWInfo. Hatta 64-32'si de var. Bu uygulama Türkçe destekli, ücretsiz, reklamsız. Bu uygulamanın bir özelliği işlemci, bizim asıl kullanım amacımız bilgisayarın her türlü sıcaklığını bir kere göstermek. Saat hızlarını göstermek. Şöyle dev bir liste görüyorsunuz. Bu listeyi özelleştirebiliyorsunuz. Sadece ilgilendiklerinizi öne çıkartabiliyorsunuz. Ya da hani bazı şeyleri, şu bellek zamanlamalarını ben hiç kullanmayacağım, şuradan gözükmesin diyebiliyorsunuz. Ya da hiç hani bu başlığı da gözükmesin diye ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz.
Şu andaki değerlerin şu andaki durumu, en düşük okunmuş değer, en yüksek değer, ortalama, bu en düşük en yükseği sıfırlama ya da o aralığı belirleme, 5 dakikanın ortalaması olsun, 20 dakikanın ortalaması olsun, size kalmış. Şimdi bir sıfırlayayım. Çok güzel bir uygulama. Bunun bir de sistem bilgisi ekranı var. O açılış kutusunda sensör değil de özeti seçerseniz sistemin donanımının güzel bir özeti geliyor. Onu da gayet başarılı şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Türkçe destekli, ücretsiz. DOS sürümü bile var isteyene. Pro bir HWInfo konusunda son söyleyebileceğim bir Pro sürümü var. 29 dolar yıllık ama baktım yani ev kullanıcısı için getirdiği bir şey yok. Para harcamanız çok gerekli değil. Şimdi bu zamana kadar saydığım uygulamalar bizim de profesyonel olarak kullandığımız alet kutumuz. Bir de ben bu video için biraz araştırdım çarşı pazarı. Neler var diye. Seçenek çok. Özellikle gözüme çarpanları derledim. Birisi Astra. Astra 32. Şimdi özelliği ne? <laughs> Windows ve DOS. DOS sürümü var ve hatta disketten boot edebiliyor. Yani böyle benim gibi eski bilgisayarlarla, hurdalarla hala uğraşıyorsanız kendinize bir boot disketi Astra'lı hazırlayıp hemen bilgisayara takıp ondan açıp özelliklerine bakabilirsiniz. Meraklısına yarayan bir şey. Türkçe. Türkçe destekli ama hani bu uygulamalarda çok fark etmiyor Türkçe demiştik ama Türkçe destekli. Bir bana müsaade edin. Güncelleniyor mu? Güncelleniyor. Ama şimdi orada söylenmesi gereken çok ilginç bir şey var. Uygulamanın kendisi, şekli, şemali 1990'larda kalmış bir görüntüde. Ama hani donanımı tanıma özellikleri, donanım kütüphanesi falan güncelleniyor. 2023 yılında güncellenmiş bir uygulama. Bir de şey bana çok ilginç geldi. Türkçe destekliyor dedim. Sadece 4 dil destekliyor. Birisi Türkçe. <laughs> Ne güzel arkadaşlara teşekkür ederiz. Bu ücretli bir uygulama. 29 dolar ev sürümü. Ben şu anda özellikle ücretsiz tanıtım sürümünü yükledim, size çalıştırdım. İlk ekrandan zaten görüyorsunuz, sistem özeti ekranından bayağı bir işte 12. nesil i7 işlemcinin cache'lerini, belleğin 32 GB olduğunu, VM690 Yonga seti olduğunu, şeyimizin hatta şu anda <laughs> Capture cihazı bağlı diye onun bile Elgato olduğunu görmüş. Samsung SSD'miz olduğunu falan ana özellikleri görüyoruz. Bunun dışında işte ekran, görüntü falan daha detaylara giderseniz daha şeyler var. İstemediğiniz kadar detay var. Ağ konusuna girelim, işte internetin Ethernet kartı, internetin Wi-Fi kartı, Intel'in Ethernet kartı, Intel'in Wi-Fi kartı falan hepsi gözüküyor. Güzel bir uygulama. Birazdan konuşacağımız AIDA'ya benziyor. O kadar da detaylı. Ama hani deneme sürümü 29 doları vermedikçe tam açılmıyor bütün bilgi ekranları. Çok da hani 29 doları yani daha iyi, birazdan konuşacağız, daha iyi harcayabilirsiniz diye düşünüyorum. Astra ve Astra 32. Özellikle benim gibi hurdalarla uğraşanların DOS sürümü ilgisini çekecektir. Kapatalım. Gördüğünüz gibi biraz her şeyi eski model. İşte kapatırken de emin misiniz falan, bir daha reklam göstereyim. 90'lara dönüş. Şimdi <laughs> daha da ilkel uygulama, daha da garip uygulamalara gireceğiz. Birisi SIV ama normal One'ın V'si. System Information Viewer. Bu da yine zamanda yolculuk. Bu yazılımın özellikle web sitesini de görmenizi isterim. Çünkü içinizden biriniz ya 1995 yılında web siteleri nasıldı falan diye merak ediyorsa bu yazılımın sitesine baksın. Şimdi yazılımın kendisi de şu sihirbaz ikonu arada sırada rengi değişiyor. Bazen ok oluyor, bazen başka bir şeyler oluyor. Bu 1990'ların başı tam olarak gördüğünüz her şey. Yazılım güncellenen bir yazılım. Güncel donanımları falan tanıması için güncellenen bir yazılım. Desteği var. Bunun sunduğu bazı detaylar hiçbir yazılımda yok. Programcı arkadaşlar için falan şu aşağıda görüyorsunuz kontrolleri. Programcı arkadaşların falan işine yarayabilecek acayip detaylar sunuyor. Fakat görüntü felaket, web sitesi <laughs> felaket, o değişen ikonlar falan filan 1990'lara götüren bir zaman makinesi. Arada kaldım. Yani bir yandan kendine özgü özellikleri var. Bir yandan hayatı, bilgisayarcılığı, teknolojiyi sorgulatıyor. Bunun adı SIV, System Information Viewer. Özellikle o V'si, One'ın V'si falan diye söyledim. Çünkü bir de bunun rakibi var. <laughs> Yine SIV ama W ile. System Information for Windows. Bu sefer W ile. Yine deneme sürümü, bedava çalışmayan bir yazılım. Yine 1990'lara gittik. Şu açılıştaki kutudan içine <laughs> logo koymamışlar. Buradan görüyorsunuz geçmişe yolculuğu.
Açıkçası hani güncellenen bir uygulama, güncel sürümü çıkmış, deneme sürümü var. Şu anda o çalışıyor. 20 dolar istiyor. 19 dolar istiyor yıllık. Detay olarak çok fazla detay var. Hani bir yandan güzel ama bir yandan da hani her şeyi, şimdi şu trial yazısını görüyorsunuz sağda solda. Her şeyi kapatmış deneme sürümü diye. Yani 20 dolar çok değil ama bilemiyorum, hani çok 20 doların karşılığını veriyor mu? Tartışılır. Tartışılır. SIW, System Information for Windows. Birazcık açıkçası hani şimdi kapattığınız zaman da kendi web sitesini açıyor falan filan. Çıkmak için bir daha düğmeye basıyorsunuz. Yani bunlar artık günümüzde olmayan yazılım uygulamaları. Güncel olsa da eskide kalmış. Ufaktan bitiriyoruz. Burada şimdi benim bu bilgisayarımda yüklü yok ama görüntüsü girecek. Bizim bu işlere başladığımız zamandan beri süren, 95 yılından bu zamana süren Sandra diye bir yazılım var. SiSoft Sandra. Herkes bilir. 95'ten bugüne geliyor. Ben 95'te bu işleri yapmıyordum. <laughs> 95'ten bugüne geliyor. Sandra da sadece adamın eşinin ismi, kızının ismi falan değilmiş. System Analyzer, Diagnose and Report Assistant demekmiş. Baş harfleriymiş Sandra. Light bir sürümü var, ücretsiz. Personal sürümü 75 dolardan başlıyor. Bir anda fiyatı roket gibi fırlıyor. Bir zamanlar donanım incelemelerinin değişmez uygulamasıydı ama günümüzde kullanan da yok. Pek 75 doların karşılığını süsü falan güzel, bilgileri güzel olsa da benchmark'ta içerse de 75 doların karşılığını verdiğini düşünmüyorum Sandra'nın. O artık biraz tarihe gömüldü gibi geliyor. Bizim Sandra'yı tarihe kim gömdü? Bizim bütün incelemelerimizde yer alan, normalde de günlük hayatta kullandığımız yazılım AIDA64. AIDA hayatı AIDA diye başlamadı. Aslında şöyle 2000 yılında başlamış ya. 2000 yılında AIDA olarak başlamış. Evet, yanlış söyledim. Fakat 2004 yılında Everest olmuştu adı ve biz onu Everest olarak ilk tanıdık. 2010 yılına kadar Everest diye gitmiş. 2010'da yine AIDA olmuş adı. Macar bir arkadaş geliştiriyor. Thomas isimli bir arkadaş geliştiriyor. Tek bir kişi geliştiriyor. Bir firma var ama onlar daha çok pazarlama falan.
Türkçe desteği var. Full Türkçe destekliyor her alanlarıyla. Deneme sürümü var. Bazı alanları kapatıyor deneme sürümünde. Aynı demin gösterdiğimiz o System Information for Windows gibi trial yazıyor. Fakat detaylılık, güncellik 10 numara. Sistemi tanımak, sistem donanımlarını tanımak 10 numara. Benchmark modülleri var. Özellikle bellek, işlemci testleri çok başarılı. Bizim kullandığımız testler. Türkçe desteği var, söylemiştim. Fakat bu yazılımın fiyatı işte deneme sürümünden, şu trial deneme yazılarından kurtulayım diyorsanız 3 kullanıcılık lisans satıyor, 60 dolar. Deminki yazılımlarda da aynı şey vardı. Benim sevmediğim bu lisanslar yıllık. Her yıl yeniden almak gerekiyor. O bir de biraz, bence o biraz pahalıya geliyor. Ben hani shareware'da falan bir yazılıma lisansını verip alırım. Bir sürü öyle yazılım kullanıyorum. Ama her yılda tekrarlamak istemem. Ne yazık ki AIDA da böyle. Benim işimi yapan, benim gibi iş yapan kullanıcılar parayı versin alsın. AIDA'ya verilen para değer. İster bilgi kısmında, ister şu benchmark kısmında AIDA parasını hak ediyor ama pahalı bir uygulama. Bir tane alacaksanız ya da bir iş yapıyorsanız profesyonel olarak bu yazılımlara ihtiyacınız varsa o şeyde AIDA'ya kullanın hakkınızı. Ama diğer yazılımlar ve burada yer vermediğimiz sayısız uygulama var. Siz de bildiklerinizi bizimle paylaşın. Bu yazılımlarla bilgisayarı açmadan içinde ne var ne yok dökebilirsiniz. Kurcalayın. İçinde ne var ne yok dökebilirsiniz. Hatta bazılarının kağıda dökme özelliği falan da var raporu. Benchmark yapanlarla kabaca performans testi yapıp böyle ölçümler de elde edebilirsiniz. Bilgisayarınızda yüklü olmasını öneririm. Ya da bir USB, eğer arkadaşlarınıza gidip servis hizmeti veren falan biriyseniz bir USB stick'te bu uygulamaları çalışmaya hazır durumda hazır edin. Anahtarlığınıza takın. <laughs> Sizin araç kutunuz olarak yanınızda geçsin. Evet, TeknoSeyir'de yazılımları tanıdık. Sistem tanılama araçlarından bir demeti tanıdık. Eğer sizin yararlı olduğunu düşünüyorsanız bu videoyu performans ölçüm araçları, hata belirleme araçları gibi farklı konularda her ay böyle bir video yayınlarız. Bize görüşlerinizi iletin. TeknoSeyir'de tekrar birlikte olmak üzere.